Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ayaz, nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Çocuklar siz nasılsınız?
İyiyim.
Çocuklar size Ayaz'ın bir sürprizi var.
Tatlıdınız.
Evet, bakın. Minika Çocuğun Aralık ayı dergisi. Biz bunu aldık ya.
Aynı yerdesiniz.
Hadi bakalım açsana Ayaz.
Açıyorum.
Hadi bakalım aç anneciğim. Yırt bakalım ne varmış içinde.
İçinde ondan var.
Aç bakalım çocuklarla beraber, olur mu? Çocuklara da gösterelim. Oo, çocuklar bakalım hadi. Ayaz getirsene bakalım, bir versene. Bu neymiş? Minika Çocuk dergisi. Bunda ne varmış? Bunda böyle bir bulmacalar mı var Ayaz? Bunlar neymiş anneciğim? Ha, bu oyunların parçası. Görüyorsunuz gezegenler var. Bulutlar var, aletler var, teleskop var, uzay aracı var. Bu da bir postermiş, boyamalı poster. Gezegenlerin. Aa, bu da çıkartmalar böyle. Böyle çıkartmalar. Gezegenlerin ve dünyanın çıkartmaları var çocuklar. Ha, bu da Minik Adımlar dergisi. Kavramlar, şekiller, sayılar. sıfır üç yaş için. Ayaz bir dakika anneciğim, onu versene. Küçük Minik Adımlar dergisini. Ha, küçük dergiyi versene Ayaz. Ya. Bakın. Ay penguen var burada. Pengueni gördünüz mü çocuklar? Ayaz pengueni gördün mü?
Evet.
Bakalım. Bu dergimize bakalım şimdi. Ay Minika Çocuk dergisi.
Tamam arkadaşlar.
Aa, Thomas ve arkadaşları. Ayın kahramanı Thomas'mış. Getirin bakalım. İçine bakalım Ayaz. Hadi içine bakalım. Bunun çizgi filmin adı neydi Ayaz?
Hızlı yaptı.
Hızlı Ayaklar. Evet. Bakın Thomas ve arkadaşları. Luna. Luna var Minika Çocuk'taki. Oo, bu neydi Ayaz? Dünya.
Dünya.
Dünya ve ayımız var. Uçağa bak Ayaz, uçağa. Aa, o da evet, onu da bak göstereceğiz şimdi çocuklara. Bak aya bak Ayaz, aya, ay, ayımız ve dünyamız.
Evet.
Bir dakika, onu sonra göstereceğiz anneciğim. Ayaz bu çizgi film Eğlen Surprise mı?
Evet.
Evet işte çocuklar böyle görüyorsunuz ya. Burada da oyunlar var. Dijital kaşifler var. Bakın burada da ay var. Ay burada bulmacalar falan var. Bunları yapalım mı Ayaz sonra seninle?
Evet.
Çocuklar çok güzel. Ayaz. Ha, Ayaz'ın bir de Kral Şakir dergisi de var çocuklar. Onu da size göstermiştik önceki videomuzda zaten. Kral Şakir dergimizi de göstermiştik. Bu da Kral Şakir dergimiz. Bu da çok güzel. Bakın bu da Necati. Ayaz. Çocuklara bay bay yapsana anne.
Hadi de bye bye görüşürüz.
Ayaz baksana çocuklara. Ay orada bir sürü çocuklar mı var anne?
Evet.
Evet, yırtma anneciğim çocuk dergimizi. Yeni aldık ama olur mu?
Evet.
Tamam anneciğim. Ayaz, sen bana bakar mısın? Çocuklara baksana, dünyayı seviyor musun?
Evet.
Hmm, tamam anneciğim. Ayaz hadi çocuklara bay bay yap.
Hadi de bye bye görüşürüz.